Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan merhabalar sizlere.
Merhabalar.
Bugün ne inceleyeceğiz? Benim özenle topladığım Boulevard setinin parça parça aldığım birkaç ürünü var burada. İşte 78, 79, 77, 80, 88, 76, 84, karışık 76, 77, 78, 79 mesela 80. Bunu bir set olarak aldım. Burada yine 84, 88'imiz var. 115, 113'ümüz var. Var bir şeylerimiz. Haydi başlayalım.
Hadi Arif başlayalım.
Nereden başlayalım? İlk aldığım şu kapalı setten başlayalım. Onun 77 numarasından başlıyorum. 77 numaramız Holden Torana A9X. Beyaz bir aracımız. Şurada SS yazıyor. Şöyle göstereyim. SS'imiz var. Jantlarımız gri. Üst kaputumuz siyah. Karbon. Buradaki görüntüde karbon. Burada da karbonu verebilmişler mi? Tartışılır. Karbon yok. Hot Wheels 1977 plakalığımız var. Şöyle plakamız var. Altta yine bir detayı yok. 2022 Mattel. Bu 77 numaramız. Boulevard'ı topluyorum biliyorsunuz. Bayağı da elimde oldu hatta. Belki 100'e yakın modelim, belki daha fazla modelim var. Yenileri de çok iyi geliyor. Yeni son set tanıtılmış. Hoşuma gitti. Advan dekalli AE86 Sprinter'ımız var. Bir tane Sprinter. Mercedes servis değil mi ya? Advan dekalli 23 kapı numaralı Sparco sponsorluğunda. Şöyle bir adet Advan dekalli AE86'mız var. Arka plakalıkta yine Advan yazıyor. Şurada ne yazıyor? Şunu okuyamıyorum. Burada bir detay da var ama okuyamadım. L10 mu yazıyor? Bir şey yazıyor ama görmüyorum. Tam Advan'ımız AE86. Ön farlar açık. Şurada en altta sislerimiz var. Advan'ımız burada da yazıyor. Trueno yazıyor şurada. Trueno şuradaki yazı şurada plakanın yerinde var. Onu da göstereyim. 23 kapıda var. Kapıda yazıyor. Bir de kaputta 23 numara yazıyor. AE86'lar güzel arabalar ya. Hoş oluyor yani. Beğeniyorum ben.
78'i taktık. 79'dayız. GSI. 78'i tanıttık. 79'dayız. Şurada ufak bir şeyimiz var. Sıkıntımız var bunda. 79'da. Aa doğru. Ben bu seti o kadar uzun süre oldu ki Mirza abiden aldım. Diecast ve ötesi. O hatta Kıvanç gönder halledeyim ben onu değiştireyim dedi. Pardon. Gönderme. Ben sana yenisini göndereyim dedi ama bana fotoğraflarını at dedi. Atmayı unuttum. Mirza abicim. Aha bu var detay işte. Burada ufak bir sıkıntımız var abi. 79 Mitsubishi Evo'muz var. Evo 6'mız var. Şöyle beyaz jantlar. Gerçekten rengi de çok böyle canlı duruyor. Beğendim rengini ya. Yan tarafında beyaz siyah gri bir çizgimiz var şöyle. İnceden Rolls Royce'lara yapılanın bir değişiği diyelim. Ön tarafta plakamız yok. Bu rally aracı tarzında mı yapılmış acaba? Ondan mı yok? Evo Lancer yazıyor plakamızda. Arkada şöyle göstereyim. Evet. Spoiler'ımız bak. Spoiler çok kendini belli ediyor. Plastik yapmışlar spoiler ya. O iş olmamış abi. Şurada üstte bak içinde bir koruması daha var evet. Başka da ön motor soğutma. Şurada iki tane hava şeyimiz var. Evo'lar güzeldir. 4 çeker arabalar. Canavar gibi çeker ya. Hiç sıkıntı yaşamazsın yani. Ve 76'ya geçiyorum. Baştan başlayacağımı sonradan geldim. Orada diye bunu almadım da. C63 AMG'miz var. Coupe Black Series Black Edition. 6.3 bak. 6300 motorun makine. Ve 8 miydi 6 mıydı? Hiç hatırlamıyorum ya. Ama dehşet bir makine. Bak spoiler bunda plastik değil. Spoiler şunda Evo'da plastikti. Şöyle göstereyim. Yakından burada plastik, burada değil. Mesela abi yapıyorsan plastik yapma, arabayla bütün olsun ya. Şöyle arkayı beraber hatta kıyaslayalım. Geçtik. Tam bir yan makinasıdır bu var ya. Efsane bir araçtır yani. Ön taraftan da çok gergin durur bu arkadaş. Şöyle göstereyim. 76 numaramız AMG AMG plakalığımız var. 4 egzoz çıkışı yapılmış. Arka stoplarımız var. Mercedes logomuz var burada. O güzel olmuş. Evet, burada 76 numaramızdı. Cyclone GMC'miz var. 80 numara offsetli jantlarımız var. Dışarıda lastiklerimiz var. Dışarıda duruyor. Turkuazımsı bir rengimiz var. Yan tarafta da Cyclone yazıyor. Cyclone yazıyor. Yan tarafta da adını da söyleyemiyorum ya. Bir pick-up'ımız var. 2 kişilik, içi beyaz detaylı. Pick-up'ımızın arka tarafı kapalı. Plakalımızda SYCO. Yani Cyclone yazıyor. Güzel. Şurada da Cyclone yazıyor. Beğendim bunu da ya. Bu da hoş olmuş. GMC'miz önde.
Bu da çok şık bir araç olmuş açıkçası. Bu herhalde Avrupa set ya. Türkiye set değil. Mirza abi daha iyi bilir. Sağ olsun. Gönderdi bize. 80 almışız. Şimdi 84 burada. 81, 82, 83 nerede? Ara ki bulasın. Hoppa, sakin ol. Arkada sesi gelene baksana. Çat. Andre Lannon 2016 kaskı. Neyse, onu düzeltelim şöyle. Şöyle yaptık. Şimdi 84 numaramızı açıyoruz. Arkadaşlar Boulevard'lar bakın zor bulunacak Hot Wheels'lar statüsüne gelmeye başladı. Yani kim ne derse desin bu arkadaşlar zor, zor bulunmaya başlayacak. Yavaş yavaş masadan eksiliyor dostlar. Bunları alıyoruz. Saklıyorum ben. Ben hepsini de koruma kabıyla, mesela koruma kapsız geliyorlar ya bana. Ben özellikle koruma kaplarım var. Fazla fazla koruma kabı almıştım. Onlarda saklıyorum. Evet. Ben bu Mercedes'in en sevdiğim yanı rengi oldu abi. Çok hoşuma gidiyor. Kremsi bir jantımız var. Offsetli jantlarımız. Arka spoiler'ı. Bu da bir AMG. Bu da bir can yakan. 190E 2.5 demiş ama. AMG bunun ya aynı kasanın AMG'si de var. Mercedes'in çok hoşuma gitti. Ön ızgaramız. Ön tarafta camda Toyota Yaris yazımız var. Şöyle. Plakamız yok. Yine burada 2.5-1.6'mız yazıyor. 190E yazmış. Ama bunun AMG kasası da çok iyi biliyorsunuz mu? Can yakar ha. Bu sette ne varmış? Bak ha, S4 Quattro varmış. Porsche 911 varmış. Benz burada Silvia ve Dodge Hemi Challenger varmış. 84 ulan bu sonuncu mu acaba ya? 84 bu ne? Accord. Bunun üstte artık. 84'ümüzü de böyle aldık. Hatta şöyle koyayım. Onun üstüne şu Mercedes'i daha koyayım. Dede torun olsunlar. Çok iyi oldu. Evet. Honda Accord'umuz var. 96 kasa 88 numaramız bu da. Bu sette neler varmış? Toyota Celica varmış. Porsche 935 varmış. Bu ne lan? Ford Agli Racer varmış. Accord Nissan Z varmış da. 370 Z'ye benziyor. 350 Z'ye değil. 2023 ise 350'dir. 370'tir o. 370 Z'ye benziyor. Evet. Kağıt bantlarımızı yavaşça açıyoruz. Honda Japon işi güzel abi ya. Bak. Jantlar içeride bu sefer lastikler. Mesela Mercedes'te dışarıdaydı. Bunda içeride duruyor lastiklerimiz. Ön tarafta bir numara kaputumuzda bir yazıyor. Accord Honda.
Yan tarafta da kapı dekalimizde de bir Honda Accord yine. Plakalık bölümünde de komple yani taşırarak bir Honda yazısı var. Altta arka tamponda Accord yazıyor. Bu arkadaş drag arabası tarzı bir şey yapılmış açıkçası. Spoilerımız var çok güzel şekilde. O da çok şık duruyor. Accord'umuz da böyleydi. Şu arkadaki olay egzoz gibi de değil gibi de onu anlamadım ama ya. 2023 Mattel. Bak içerisinde tekrar bir koruma kabı olması çok şık tutuyor araçları aslında. Ya Boulevard'ı hiç açmıyorum da 2-3 tane ikili olanlar falan varsa açacağım, bir tanesini inceleyeceğim detaylı ya. Ve abi Mercedesler iyiymiş ha. Hop, nereye gidiyor? Ahmet kamera gidiyor lan. Miydi? Öyle bir video vardı.
Hop! Kamera gidiyor. İsmail!
Evet, gelelim M3 arkadaşımıza. Bu da 115 numara bir M3'ümüz var. Zaten Mercedes son kalan araç. Onu da çektik mi tamamdır. Bak şimdi. Bu aracın rengi niye bu kadar çirkin duruyor peki canlıda? Biri bana anlatabilir mi bu durumu? M3 abi. Standart en sevdiğimiz BMW Phoenix. Phoenix mi? PHNX Phoenix. Neden böyle bir şey yapmışlar onu anlamadım. Ön ızgara. Jantlar dışarıda. Lastikler dışarıda yine. İç koltuk detaylarımız siyah. Yani abi rengi tuttursalar çok daha şık olurmuş ya. 4 egzoz. Eyvallah. Güzel. Yani iş yapar evet. Yapmaz değil ama rengi tuttursalar daha mı güzel olurmuş bilmem. Bir de mesela bak eskilerde şöyle bir şey dikkatimi çekti. 88'de bak içeride bir koruma kabı gibi bir detayımız daha var. Bak 115'te öyle bir şey yok. Direkt laps diye koymuşlar için herhalde. De bunda araç hareket ediyor. Bunda etmiyor hiç. Öyle de bir şey var. Bu E46 M3'ümüz. Ve son olarak Mercedes 113 E36 AMG'miz var. AMG. Beyaz bir AMG'miz var. Full cam tavan görünüyor mu? Full mü cam tavan? Değil gibi de. Şurada bir sunroofumuz var ama dur bir dakika. Şöyle bir sunroofumuz var ama cam tavan mı değil mi tam anlamadım onu. Güzel duruyor. Bembeyaz bir simsiyah plakalık. Ne bu? Polisten kaçarken mi yapacağız? Anında çevireceğiz. Bak. Yapma be. Şuradaki intercooler var ya. Şu intercooler'ın aynısını şuraya bir koyaymışsın. Bak o zaman bu premium'da geçen RLC gibi bir şey olurmuş ya. Çok güzel. Yan dodiklerimiz var jantların orada üstünde. Kabartmalarımız var. Şurada bel altında. Bel altı boyalı abi.
Üstte yine bir şöyle şuradakiler gibi şeylerimiz var. Ön taraftaki body kit. Komple güzel bir body kit yapmışlar aslında bu araca da. Bu da çok şık. Ha. Şu ikisi bu set. Aa, bu seti ben tamamlamışım o zaman. Bende bir tek şu yok herhalde. 67 Samba Bus. M3 burada ki M3 var. Mercedes var. Şu Volvo'yu da aldım. Şunu aldım mı hatırlamıyorum. O her yerde satılıyordu. Almadım herhalde ya. Onu da almam lazım. Evet. Boulevard'larımız bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Boulevard önemli. Boulevard toplayın. Bak çok değerlenecek ha. Değerli demiyorum ama limitli olan bir ürün her zaman için, yani nasıl söyleyeyim size, her limitli dediğim 76 numara. Yani numarası var bu arkadaşın. Bu arkadaş bir daha üretilir mi? Ya üretir mi? Üretir adam der ki sana lan ben üretiyorum der. Üretir. O ayrı bir şey de bu alınmalı. Tavsiyedir yani. Haydi kalın sağlıcakla. Bakın kendinize iyi.